Hangisi ya? Bu mu? İyi akşamlar. Öncelikle oyunu yorumlayayım. Gerçekten bizim için zor bir müsabakaydı. Bu şartlarda ciddi bir taraftarın önünde ciddi bir baskı altında oynamak, özellikle bizim gibi Anadolu takımı için gerçekten zor. Ciddi bir baskı altında oynadı oyuncularım. Öncelikle oyuncularımı tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Özellikle maçtan önce yaptığım röportajda şunu söylemiştim. Yani biz deplasman takımıyız. Yani büyük takıma karşı bir deplasman takımı nasıl oynarsa biz bu akşam o şekilde oynayacağız. Hafta içi de 3 gün falan tamamen bu oynayacağımız oyun üzerine çalıştık oyuncularla. Oyuncularım çok doğru oyunu oynadılar. Çok sabırlıydık. Oyunun tamamında çok sabırlı oynadık. İki taraf açısından da üretken bir müsabaka olmadı. Yani biz çok beklediğimiz için çok üretme anlamında çabuk çıkamadık. Sıkıntı yaşadık oyunun tamamına yakın bölümde. Ama rakip de üretemedi. Onlara da üretme şansı vermedik. Yani bir iki karambol dışında herhalde çok pozisyon zenginliği olan bir müsabaka değildi. Sabırlı oyunumuzun karşılığını oyunun son bölümünde aldık. Rakip takım risk aldığı bölümde biz de Bifouma, Acquah gibi önemli oyuncularımızı oyuna attıktan sonra oyun biraz bizim istediğimiz gibi oldu ki iki golde de işte Bifouma'nın çok ciddi katkısı var. İki golde de. Bifouma çok iyi bir oyuncu, çok etkili bir oyuncu, çok hızlı bir oyuncu. Yani böyle arkada yakaladığı zaman boşluk çok etkili olabilecek bir oyuncu ki onun bu performansı belki de bu akşam bize müsabakayı kazandırdı. O yüzden özellikle Bifouma ve bütün oyuncularıma tekrar teşekkür ediyorum oyunla ilgili. Yani geçen hafta bir maç kaybetmiştik içeride. Onun telafisi oldu bizim için. Yani hedefimiz ligin yukarı bölümüne yaklaşmak, orayla yakın kalmak. Yani oradan çok kopmak istemiyoruz Malatyaspor olarak ki. Yani bizim hedefimiz şampiyonluk falan veya Şampiyonlar Ligi falan değil. Biz sadece ilk 8'in içinde sezon sonuna kadar kalabilirsek bizim için çok iyi bir yer olur diye düşünüyorum. Ki sezon başında da aynı şeyleri söylemiştim zaten. Bugün itibariyle kazandık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet, aynen. Bütün hafta boyunca bu oyuna çalıştık. Normalde benim takımlarım daha ofansif oynayan takımlar. Yani ben daha çok oynayan bir oyuncu grubu sahaya çıkartıyorum genelde ki daha açık oynuyorum. Yani en azından gelen tribünlere seyir zevki vermek istiyoruz yani. İnsanlar gelip maç seyrediyorlar, bari zevk alsınlar. İşte pozisyon üretelim. Yani güzel maç olsun, pozisyona girelim. Ama gördüğüm kadarıyla yani bu oyun aslında çok doğru bir oyun değil. Türkiye için çok doğru bir oyun değil yani. Ya biz çalıştığımız takımlarda seyir zevki veren bir oyun oynatmak istiyoruz. Ama şunu söyleyeyim, biz bu oyunda oynatırız yani. 34 maç bu oyunu da oynatırız yani. Bu oyunu oynamak çok kolay Türkiye'de. Genelde herkes bu oyunu oynuyor. Ben oynamıyorum. Ben daha ofansif oynuyorum. Daha heyecan verici, kitleye hitap edebilen bir oyun ortaya çıkarmaya çalışıyorum ama görünen o ki yani Türkiye'de çok bunlar tutmuyor maalesef. Çok rağbet görmüyor. O yüzden Biz de Malatyaspor olarak bundan sonra oynayacağımız oyun bu. Yani bundan sonra bütün deplasmanlarda bu oyunu oynayacağız. Bunu da özellikle söyleyeyim. Öyle bir planımız yoktu oyun başta. İlk 20-25 dakika biz de oynadık. Oyun iyi cereyan etti ama siz de takdir edersiniz ki yani biz Beşiktaş'ta oynuyoruz. Yani Beşiktaş büyük bir takım, iyi oyuncuları olan bir takım. Yani biz 90 dakika Beşiktaş'ta, İstanbul'da özellikle burada çıkıp korakor oyunu oynayamayız yani. Muhakkak ki çekileceğiz, bekleyeceğiz. Bu çok normal yani. Yani bir deplasman takımının oynaması gereken oyunu oynadık. Maçtan önce de televizyon röportajında zaten oynayacağımız oyun hakkında çok net bilgiler vermiştim ve aynen bilgi verdiğim gibi oynadık. Oyun böyleydi bizim için. Biz doğru oyunu oynadık, sabırlı kaldık. Oyuncularım çok iyi savunma yaptılar. Bloklar arasını çok yakın tuttular. Dikkat ederseniz hiç pozisyon, ilk yarıda zaten hiç pozisyon yoktu herhalde benim gördüğüm kadarıyla. Rakibe pozisyon da vermedik. Ha, girdik mi giremedik ama vermedik de. Önemli tarafı oydu. Sabırlı olan taraftık oyunun tamamında. En önemlisi bu. Sabırla bekledik, sona kadar bekledik. Şansın bize gelmesini bekledik daha doğrusu. O şans da işte Beşiktaş risk aldıktan sonra bize bu şans geldi. Biz de gelen şansı özellikle Bifouma son bölümde çok iyi işler yaptı. Çok etkili bir oyuncu. Bifouma ve Acquah girdikten sonra aslında oyun çok müsait oldu. Bizim oyuncularımıza çok uygun bir oyun oldu son 15 dakika falan. Biz de bunu kullandık ve zor bir deplasmandan iyi bir galibiyet aldık. Dediğim gibi yani geçen hafta içeride kaybetmiştik. Onu telafi ettik. Devam ediyoruz.
Tuğba Hacı Bayramoğlu. Şimdi hocam ilk yarıyı bitirmek üzereyiz. 17 hafta geçmiş yıllara dönelim. İlk yarı bitimine doğru ilk 4, ilk 5'in içerisinde 4 büyük takım olurdu. Araya bir Anadolu takımı girerdi. Bu yıl son birkaç yıldır böyle ama bu yıl özellikle Anadolu takımları daha dişli. Ya bu Anadolu takımları mı daha dişli yoksa 4 büyükler mi eski gücünde değil?
Yani benim gördüğüm, yani şahsi fikrim bu benim. Biraz şimdi kadro kaliteleri çok kağıt üzerindeki gibi durmuyor sahada. Yani kağıt üzerinde bazı hesaplar, planlar yapılıyor futbolda ama biz de bunu bazen oyunsal anlamda yaşıyoruz. Yani kağıt üzerinde oynayan oyuncular sahada o beklentiye cevap vermeyince maalesef işler çok istediğimiz gibi gitmiyor. Bazen bizim de başımıza geliyor ama şu var. Zaten bu sene yani dört büyük takımdan çok aradan sıyrılıp giden bir takım yok. Yani hepsi aynı pozisyonda olduğu için kimse sıkıntı yaşamıyor yani. Şu anda aslında çok farklı bir tablo da ortaya çıkabilirdi ama benim şahsi düşüncem yani ligin devamında yine dört büyük takım o pozisyonda olur diye düşünüyorum. Zaten kadro kalitesi dört büyük takım ve Başakşehir yani bizim kadro kalitemizin ve maddi olarak çok yukarıda bizden. Yani biz ancak oraya girmemiz için bu takımlardan bir iki tanesinin kötü gidecek ki biz oraya girelim. Yoksa herkes kadro kalitesini sahaya yansıtırsa bizim zaten o 4'e 5'e girme ihtimalimiz yok zaten. Bunu biliyoruz biz. Ancak birileri kötü gidecek ki biz oraya kendimizi atalım.
Ligin devamında göreceğiz. Yani kim kötü gider, nasıl gider, ne yapar bilmiyoruz ama biz Malatyaspor olarak ilk yarı yaptığımız planlamada yani 24, 25, 26 puan bizim için iyi gibi görünüyordu ilk yarıya. Şu anda 23'üz. Herhalde o barajı bulacağız ilk yarı bitiminde, görünen o. Ve ikinci yarı fikstürümüz daha avantajlı. Biz 9 tane içeride oynayacağız ikinci yarı. Bu bizim için büyük bir avantaj. Ligi en iyi yerde, en iyi puanda tek hedefimiz bitirmek. Doğru işleri yapmaya çalışıyoruz. Ekibim çok iyi çalışıyor. İyi antrenmanlar yapıyoruz. Oyuncularımızı iyi motive ediyoruz. Tabii her zaman işler istediğimiz gibi gitmiyor. Bazen çok kötü oyunlar oluyor, bazen hata yapıyoruz, bazen şanssızlık oluyor. Yani bunların hepsi oluyor. Bugün Beşiktaş'ta oyunun ne bileyim ilk yarısında, ikinci yarısında karambolden bir gol atıp öne geçseydi onlar da kazanabilirlerdi. Yani çok bence abartmamak lazım oynanan müsabakayı. Sadece bir maçtı. Bize şans güldü. Oyunun son bölümünde biz kazandık. Mutlu olan tarafız hepsi bu. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.